Türk Kızılay'ı sosyal sorumluluk projeleri kapsamında Siirt Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde hijyen setleri dağıttı. Türk Kızılay'ın İstanbul ve Ankara illerinde görevli personelleri Siirt'e gelerek sosyal sorumluluk projeleri kapsamında çalışmalar başlattılar. Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde hastaları ziyaret eden Türk Kızılayı personelleri beraberinde getirdikleri hediye paketlerini hastalara verdiler.
Hijyen seti ve bebek kıyafetleri, bir takım eşyalar koyduk. Yani Türk Kızılay'ı olarak sizi bu mutlu gününüzde biz de yanınızda olmak istedik. Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Merhaba, geçmiş olsun. Türk Kızılay'ından geliyoruz. Yeni doğan, yeni doğum yapan ve sizlere e, içerisinde hijyen paketimiz. E, kız çocukları ve erkek çocukları için küçük e, armağanlarımız var. Sizler için de pantolonlarımız, fularlarımız var. Geçmiş olsun tekrar. Teşekkür ederiz.
Kızılay Şube Başkanı Yener Tanık da konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada sosyal sorumluluk alanında Siirt'te yüz ihtiyaç sahibi aileye hijyen seti ve giyim yardımında bulunduklarını ifade etti. Türk Kızılay'ı adına dağıtımları gerçekleştiren Özlem Karabıyık da yaptığı açıklamada Siirt ilinde hijyen paketi ve giyim yardımlarının yanı sıra kırk adet tekerlekli sandalye dağıtımında yapıldığını ifade etti.
Etmek istedik. E, Sevgi Bohçası adında bohçalar e, yaparak yardıma muhtaç olan insanlara bunları dağıttık. E, bu kapsamda Siirt'teki e, diğer yardıma muhtaç olan insanlara da yardım etmeyi düşünüyoruz ama ilk etapta kadın doğum. Yardım paketimizde e, bir, bir adet e, hijyen paketimiz mevcuttur. E, on, o, onun haricinde kıyafetlerimiz mevcuttur. Erkek ve çocuk, erkek ve kız çocuğu olarak e, kıyafetlerimiz mevcuttur. Annelerimizde e, fular, fularlarımız e, ve pantolonlarımız mevcuttur. E, engellilerimize de e, engelli tek, tekerlekli sandalye dağıtacağız.
Tekerlekli sandalye.
Onlardan da bir e, kırk tane falan dağıtmayı düşünüyoruz. Elimizde şu anda kırk tane mevcut. Onları dağıtacağız. Teşekkür ederiz.